Bugün Bozok aşiretiyle Brookhaven'da inanılmaz bir saklambaç oynayacağız. Ve büyük ödül bin Robux. İlk yarışmada Bozok aşireti bu küçük evin bahçesine ve içerisine saklanacaklar. Ben de onları bulmaya çalışacağım. Sona kalan kişi benden tamı tamına yüz Robux kazanacak. Evet arkadaşlar, otuz saniyeniz var. Artık ne yapıyorsanız yapın. Herkes saklansın. Birazdan yakaladım, banlayacağım ha, ona göre. üç, iki, bir, önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan ebe diyorum bozok aşireti. Şu anda geliyorum içeriye doğru. İlk başta şöyle bismillah deyip bu sıcakta kendimizi suya atalım. Suyun içindekileri banlayalım be. Şöyle bir sağa sola tıklıyorum da elime birisi gelmiyor. Şurada sanki birisi vardı, yokmuş. Devam ediyorum. Bu arada düşündüğümden daha fazla saklanma yeri varmış bu evin içerisinde. Ha, şurada birisini gördüm. Şimdi bakın onu banladım. Yukarıya doğru çıkacak. <laughs> Ay, çok iyi. Geriye kaldı on altı kişi. Neredesiniz? Kesin bak buranın içerisinde birisi var ya. Evet, yeşil adam çık dışarı. Söylemek istediğin bir şey var mı? Evet. Ölmeseydin söylerdin. Şöyle bakıyorum, devam ediyorum ama oğlum öyle bir yerlere saklanmışsınız ki şu an dışarı tarafta bulamıyorum. Dışarıda normalde daha fazla insan var. Neyse şöyle bir evin içerisini bir ziyaret edelim ya. Evin içerisinde bakalım neler var neler yok. Şöyle bir koltuğa oturdum. Koltuğun altına bakıyorum şu anda. Evet, koltuğun altı temiz. Şu ağacın içerisine giren birisi yok. Koltuğun televizyonu falan. Ha, buralar da temiz. Buzdolabının içine giremezsiniz zaten değil mi? Yani öyle bir şey olmaz diye düşünüyorum. Aa evet, bak kesin buranın içerisinde birisi var. Azıcık uçan kameraya ihtiyacım var burayı kontrol edebilmek için. Aa, içerisi tertemizmiş. Eğer ki buraya da saklanmadıysanız nereye saklandınız? E, tamam o zaman kesin yani bu lavaboların bir yere girdiniz. Şu tuvaletin içinde bile birisi olabilir. Arkadaşlar sadece şuraya bakmanızı istiyorum bakın. Burada hiçbir şey yokmuş gibi gözüküyor değil mi? Ama içeriye girince hop selamun aleyküm, bir, iki, üç kişi bak burada. Sen ne yapıyorsun bir de?
Bırakın lan beni.
Şimdi onların hepsini banlamam lazım. Çıkıyor musunuz dışarı? Çıkıyor musunuz, ben mi geleyim? Süper, tamam. Güzel, dur dur, kaçma kaçma kaçma, kaçmak yok. Süper. Oha, içeride kaç kişi var? bir, iki, üç. Selam bayan, size hayır banlamak gibi bir düşüncem yok. Ama hayır, kocaman bir gıdığım var senin de. Burayı temizlediğime göre artık rahatça elimi yıkayabilirim. Evet, selamun aleyküm. Burada birisi benim sabahtandır kasamı patlatıyor. Ve o kişi de büyük ihtimalle şurada yatanlardan birisi. Bak yatakla yatanlardan birisini banladım ve diğer yatakta da birileri vardır illaki. Şöyle bir uzanayım şuraya da. Niye uzanamıyorum ben yatağıma? Çünkü yatağıma başkaları yatmış. Bak daha demin üzerine tıkladım onun. Bir daha tıklayabilecek miyim? Ah, yakaladım. <laughs> Bak nasıl onu öldürünce çıktı. Bak kıvranıyor, şu kıvranışa bak. Devam ediyorum. Burada var ya birileri daha. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın ben burada yatıyorum ve hani hemen yatağın altında bakın burada birisi daha var. Benim yatağıma duba koyuyor. Çıkar mısın oradan? Görüyorum seni. Hey. Seni nasıl banlayacağım ben? Oraya nasıl gelebilirim? Çık oradan. Çık oradan. Seni tıkladım mı şöyle? Bak şurada bak, görebiliyorum seni mavi. Abi çıkamıyorum diyor. Tamam.
<laughs> Bu da okey, tamam. Sen de öldün sayıyorum seni. Şu yatağı da hızlıca bir kontrol ediyorum. Tamam, burası da temiz. Şimdi hızlıca bir dışarıya çıkıyorum arkadaşlar. Buralarda bir yerlerde vardı ya insanlar, görmüştüm daha demin. Aa, evin içerisinde birisi. Gördüm gördüm gördüm. Abi çıktım, süpersin. Tamam, burası temiz. Burası temiz. Burası da temiz. Şöyle bir içeriye bakalım. Burası da temiz. Burası da temiz. Evet, burada da birisini buldum. Suyun içerisinde kurbağa gibi elendi. Selamun aleyküm. Yukarıya gel, yukarıya, yukarısı daha güzel. Keyfin yerinde mi? Süper. Hayatta kalmayı başaranlar. Bakın evin içerisinde şu ana kadar banlamadığım kim varsa televizyonun önüne gelsin. Televizyonun önüne gelin. Televizyonun önüne gelin. Hayatta kalan kişiler. Hayatta kalanlar televizyonun önüne gelsin. bir, iki, üç, dört, beş. Bunlar bu ne ya? Çocuk yurdu gibi burası. otuz kere önümden geçtin ya. altı, tamam altı kişi. Artık bu saatten sonra gelecek varsa kabul etmiyorum bu arada. altı tane. Ulan var ya, sizin böyle kafanızı şöyle bir tane zıplasam hepinizi şak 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 sokarım. Sen büyüyünce Batman mi olacaksın? Anam. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Herkes buraya gelsin. Herkes yanıma gelsin. Herkes yanıma gelsin. Arkadaşlar koltuğa oturamayan elendi. Koltuğa oturamayan elendi. Koltuğa oturamayan elendi. bir, iki, üç. Batman, Batman kaçma. Batman dur yerinde Batman. Arkadaşlar sizleri tebrik ediyorum. Şimdi şöyle bir şey yapacağız sizlerle. Yukarıya çıkıp kasadan ilk parayı alan benden yüz Robux kazanır. Evet, yukarıya çıkıp şu anda kasayı patlatıp ilk parayı alan kişi yüz Robux kazanacak. İkisinde de bomba falan yoktu. Bakalım ilk hangisi kuracak. Bombayı kurdu bak, diğeri de hazırda bekliyor parayı almak için. Hop, Ayaz varken kasanı soydu. Ayaz varken tebrik ediyorum. yüz Robux kazandın bizden. Ağlama ağlama. Siyah çocuk ağlıyor şu anda. Ağlama, kurban olurum sana Kerem. Ben patlattım diyerek öldü. Evet, beyin bedava diyor Ayaz da. Evet, zenci olan patlattı. Ayaz ben veririm elli Robux diyor. elli Robux'unu da adamına vermek istiyor. Bir sonraki yarışma tamı tamına iki yüz Robux değerinde. Bozok aşireti şu anda sıcaktan kurtulmak için havuzda keyif yapıyorlar. Fakat birazdan bu görmüş olduğunuz küçük bahçeye saklanmaları gerekecek. Evin içerisine girmek yasak. Sadece bu görmüş olduğunuz yeşil alanda saklanabilirler. Ve gerçekten saklanmak için çok ama çok az yerleri var. Yani bu demek oluyor ki ortalıkta bir sürü insan olacak. E tabi bu da benim işimi kolaylaştıracak. Onlar da diyor şu anda rahatladım. Oh oh yeah. Keyfiniz yerinde değil mi? Hey zıplayın. Keyfiniz yerindeyse zıplayın şu anda. Evet bozok aşireti. Sizleri serinletmek benim görevim. Canımın işleri. Herkes havuzun en dibine dalsın mı? Dalın dalın böyle bir oh keyif yapalım. Evet süper. Oh işte bu. <laughs> İlk görev bir dakika boyunca suyun altında nefesinizi tutmanız gerekiyor. Gelin gelin buraya dans edelim üstlerinde. Hayır hayır, birisi beni aşağıya çekti. <laughs> Hayır hayır. <laughs> Hayır hayır, beni de aşağıya çektiler. Oğlum ne kadar kötü bir şeymiş burası böyle. Nefes alamıyorum, daraldım. Tamam, herkes bir çıksın şuradan. Herkes bir çıksın, rahatlayalım arkadaşlar. Herkes çıksın çıksın hemen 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 hemen. Sadece iki kişi kaldı. Sen sana ne olmuş böyle? Yardım edin şu adama. Eli suya kapılmış. Elini bir şey yok. Köpek balığı sürüyor galiba. Arkadaşlar on beş saniyeniz var saklanmak için ve yarışma başlamıştır. on beş saniye içinde nereye saklanırsanız saklanın şu anda. on dört, on üç, on iki, bir, sıfır. Süre doldu şu anda, evet. Görmüş olduğunuz gibi herkes ortalıkta. Yani o kadar küçük bir yer ki yani insanları anlamak gerçekten çok basit. Bak mesela bu buraya yatmış. Kocaman adam. Dur yerinde dur. Kaçma. Nereye kaçıyor? Bir de kaçacak mısınız böyle? Böyle kaçmak yok. Durun yerinizde. <clears throat> Devam ediyorum şu anda. Evet, burada bir tane bahçıvan kulübesi gibi bir şey var ve evet, kesinlikle içeriye birisi girmiştir diye düşünüyordum. Merhaba. Şu buranın içerisine de saklananlar var. Fakat arkadaşlar sizlere şunu söyleyeyim. Evin sadece bahçesine saklanabilirsiniz. O yüzden şu anda sizlere on saniye daha veriyorum. on saniye içinde çabuk herkes saklansın. Ben arkamı döndüm, bakmıyorum sizlere. on, dokuz, beş, bir, sıfır. Evin içerisine saklanmak yasaktı. Umarım oraya saklanmamışsınızdır. Evet dostum, ilk başta seni banlayacağım. Tamam, şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Şuraya bir tane merdiven atıyorum. Buradan yukarıya çıkıyorum. Burada siyah bir tane arkadaşımız var. Merhaba. Sen yatmaya devam et. Ardından içeriye gireceğim fakat öncesinde boyumu birazcık küçültmem lazım. Çünkü diğer türlü o yerin altına girenleri falan yakalayamıyorum. Evet, burada bir tane kız yatıyor. Tüm rengini beyaz yapmışsın. Pardon, yeşil yapmışsın. Neden sadece suratın beyaz? Sorabilir miyim? Ah, yani bu bir cevap değil ama gene de git. Burası, buranın içi nasıl tertemiz olabilir? Buranın içerisinde kesin birisi olmalıydı ya. Aa merhaba. Yatağın altındaki çıkar mısın? Geçen yarışmanın kazananıydı bu çocuk. yüz Robux kazanmıştı. Bu sefer elendi. Evet. Şimdi devam ediyorum tekrardan bakmaya. Çamaşır makinesinin içine girdiniz ha. Cidden mi? Yok be, bu, bu kadarını da yapamazsınız diye düşünüyordum ama yapmış olabilirler. Hızlandım galiba birazcık. Evet, şu an herkes burada karavanın altına falan saklanmışlar. Eee tamam, anladım ben sizin nereye saklandığınızı. Burada da o zaman kesin birisi vardır o zaman. Şöyle bakayım. Yo, temiz. Abi merhaba. Hiç kıpırdamadan ölüyorlar ya bir de.
Allah!
Burada bir yerdesin. Ama nasıl çıkaracağım ben seni? Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kargolar var. Ve buradaki oyuncunun ismi de Aras Kargo. <laughs> Selamun aleyküm. Adam zaten kargoları da gitti. Al. Sana ben kutu vereyim, aleykümselam. Evet, burada birisi daha demin kutu yarattı, gördüm. Oo, iki kişiler bir de piknik yapıyorlar. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan burada? Bir tanesi elendi, diğeri kaçmaya <laughs> çalışıyor şu anda, dur yerinde, o da elendi. Tabii ki alan küçük olunca işler benim için aşırı kolaylaşıyor. Hop, birini daha yakaladım burada. Şimdi hayatta kalan herkes yine bahçeye gelsin arkadaşlar. Tebrik ediyorum hayatta kalanları. bir, iki, üç, dört, maşallah. Her seferinde bir dört kişi kalıyor ya böyle. Evin kapılarını kilitleyeyim de evin içerisine giren varsa <laughs> çıkamasın. Tamam süper, dört kişi kalmış burada. Aa, şöyle bir şey yapıyoruz. Şezlong'a ilk geçen iki kişi şu anda hayatta kalmayı başarıyor. Bir kişi kaptı, diğerlerden karpuz adam kaptı, diğerleri şu anda elendi. <laughs> Abi ne abi, ben söyledim yani, onlar da aynı şeydi. Abi bir şey diyeceğim, tabii ki dinliyorum seni. Abone olun. Evet Bozok Aşireti, bu video sizlerden artı beş bin like, aynı zamanda abone olaraktan sizler de Bozok Aşireti'ne katılabilirsiniz. Abi yandan da like gelsin. Evet, ölmeden önce son sözleri bunlardı arkadaşlar. Ve burada kazananlarımız. Yeah. Koems gücü falan bir şeyler diyorlar, anlamıyorum dediklerini. Evet, şu anda dost gibi yatıyorsunuz. Fakat birazdan aranızdan bir kişi eğlenecek. Abi içecek var mı? Görmüş olduğunuz gibi kazananlara hizmet ediyorum arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar deveci oynayacağız ve aralarından ilk doğru yapan kişi benden tamı tamına iki yüz Robux kazanacak. Sadece ikiniz varsınız, komutları biliyorsunuz zaten. Hazırsanız deve! Eğer ki bir daha ikiniz yanlış yaparsanız ikinizi de eleyeceğim ve ikinize de Robux vermeyeceğim ona göre. Deve! <laughs> Tebrikler. Ma mavili arkadaşımız elendi. Aa diyor ve görmüş olduğunuz gibi diğer arkadaşımız da seviniyor. Sevinçten zıplıklar atıyor, zıplamalar atıyor. Zıpla, evet. iki yüz Robux kazandım benden. Tebrik ediyorum seni. Mavili arkadaşımız, kendine iyi bak.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Evet, kimi kaybederken kimi de kazanıp annesini arıyor görmüş olduğunuz gibi. Anne başardım diyor. Tebrik ediyorum seni. Bizden tamı tamına iki yüz Robux kazandın. Bize bir dans gösterisi yapabilir misin?
Hop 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 yavrum. Hop yavrum. Ballı yumurta hop yavrum.
Evet, bu sefer saklanma sırası bende. Bozok aşireti de görmüş olduğunuz gibi kapılarda bekliyorlar. Beni bulan kişi hem benden Robux kazanacak hem de bir sonraki oyunda ebe olacak. Yani bizleri bulmaya çalışacak. Arkadaşlar beni bulan kişi üç yüz Robux kazanacak. Her oyunda yüz Robux arttırıyoruz ve final oyunda tamı tamına bin Robux vereceğiz. O yüzden ne olacak bilmiyorum yani, bayağı bir Robux gidecek bu videoda. Nereye saklanabilirim bu arada ben? Burada boyumu küçültsem... Hayır, burası o kadar iyi bir yer değil. Burada da beni bulabilirler. Burası aslında hiç fena bir yer değil. Ama daha iyi bir yer bulmam lazım. Evet, burası gayet iyi bir yer arkadaşlar. Artık şu zile basmayı kesin. Ey, burada da bir tane bozok var. Arkadaşlar üçten geriye sayıyorum ve kapıyı açtım. İçeriye girebilirsiniz. Beni bulan ilk kişi üç yüz, üç yüz Robux kazanacak ve aynı zamanda... Neredeler şu anda? Ayak sesleri bu arada patır patır geliyor. Evet, geldiler. üç yüz Robux kazanacak ve aynı zamanda ee, ne yapacak biliyor musunuz? Bir sonraki oyunda ebe olacak derken bakalım beni bulabilecekler mi? Sağ dedi ve beni ilk bulan kişi arkadaşlar. Hoppa, kimmiş bu? Aa, geçen oyunun kazananı. Çok hızlı bitti değil mi bu yarışma? Farkındayım. Özür dilerim yani. Daha iyi bir yere saklanmak isterdim ama sizin kadar iyi saklanamıyorum ben. Arkadaşlar şu anda yarışma başladı. Kapıdan ilk geçip kasayı ilk patlatan kişi benden tamı tamına yüz Robux kazanacak. Aynı zamanda, aynı zamanda bak geleni <laughs> banlıyorum şu anda, o kadar güzel ki kapıyı açmayacağım. <laughs> Hoppa, ne kadar güzel. Kapıdan geçip kasayı ilk patlatan kişi benden yüz Robux kazanacak. Aynı zamanda ne olacaktı biliyor musunuz? Hani geçen oyunda bir kişi ebe seçilmişti, o kişinin yanında bir ebe daha alacak. İki ebe bizi arayacaklar. Evet yani kapıyı şu anda geçmeniz lazım. Bir yatak matak koysanız süper olurdu aslında değil mi yani? Hop bak birisi girdi buradan. Anam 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 kaçıyor bu. Anam kasaya doğru gidiyor vallahi. Aa bir dakika bir dakika lan. Bir dakika bir dakika. Aa banlayamıyorum. Hayır, içeriye başkaları da girmiş. Başkalarına öncelik yaptı şu anda. Bir saniye. Evet şu an iyi yerim hala ama. Buradan geleni banlarım yani. Yerim hala güzel. Burada bölüm sonu canavarı gibi bekliyorum ben. Evet bir kişi geldi. Abi şöyle zıpladığınız zaman. Aa kasaya çok yaklaştılar. Abi hayır. Tamam banladım onu. Şurada birisi daha var. Zıpladıkları için tıklayamıyorum arkadaşlar. Kasayı patlatmaya çalışıyorlar ama ev yamuk <laughs> olduğu için bak cesedi bile o tarafa doğru gidiyor. Ev yamuk olduğu için bomba koydukları zaman bomba aşağı doğru kayıyor. Bak bu da gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Parayı alamadan gitti.
Ay şu an kasa açık, şu an kasa açık, parayı kim alacak? Şu an kasa açık, parayı kim alacak? Deli gibi banlıyorum arkadaşlar şu anda. Allah'ım deli gibi banlıyorum. Aa, minik kedi S D S S sat sat sat. Minik kedi üzgün üzgün. Bu görmüş olduğunuz zenci kız, gel buraya. Seni kucağıma alayım, kafama gel. Evet, bu görmüş olduğunuz kafamın üstündeki kız arkadaşlar, yarışmayı kazanan kişi hem ebe oldu hem de aynı zamanda benden iki yüz Robux kazandı. Ve bu yarışma gerçekten çok zordu. Ev çünkü yamuktu. Evet. Geliyorum arkadaşlar, kazanan kişi şu anda kapıya doğru getiriyorum. Hepinizin emekleri sayesinde kazandı bu görmüş olduğunuz üzerindeki kız. Tebrik ediyoruz. Evet, şimdi bir sonraki yarışmaya geçeceğiz. Herkes saklansın. Brookhaven'da saklansın. Sadece ebeler yanımda kalsın. Herkes saklansın. Herkes. Herkes Brookhaven'ın istediğiniz her yerine saklanabilirsiniz. Brookhaven'da istediğiniz her yere saklanabilirsiniz şu anda. Evet, herkes bir yerlere gidiyor görmüş olduğunuz gibi. Bu arada bozok işleti sizlere de unutmadım. Bu videoda sizlere tamı tamına beş yüz Robux hediye ediyorum. Çekilişe katılmak istiyorsanız tek yapmanız gereken videoyu beğenmek, kanala abone olmak, bildirimleri açmak ve son olarak sadece bir kere kullanıcı adınızı yoruma yazmanız yeterli olacaktır. Herkese bol şans diyorum. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz ebeler Brookhaven'ın en zor saklambacını oynayacaklar. Tamı tamına beş dakikadır bozok aşireti saklanıyor etrafta. Ve görmüş olduğunuz gibi her taraf sapsakin ama aslında on yedi kişi var oyunda arkadaşlar. on yedi kişi saklandı. Fakat onları bulmak gerçekten çok zor olacak. Şimdi ikinize şunu söylüyorum. Ayrılmanız yasak. Yani beraber gezebilirsiniz. Araba yaratmak serbest. Ve son olarak bir kişi bile bulsanız oyunu kazanmış sayılıyorsunuz, haberiniz olsun. Ve benden tamı tamına beş yüz beş yüz olmak üzere bin Robux kazanıyorsunuz. Gerçekten çok iyi bir yarışma. İkiniz aynı arabaya binin bu arada. Evet, bastırın şu anda. Sizler yarışma başlamıştır. Bir kişi bulduğunuz anda bin Robux bin. Beyaz bir tane araba yarattı ebeler ve turboyu takıp arkadaşlar haritayı hızlı hızlı geziyorlar. Hani ilk amaçları saklanmayan birini bulmak olsa gerek herhalde. Sinemaya girdiler. Sinemadakiler dikkat edin bakın şu anda. Çok iyi saklanmanız lazım. Diğer türlü bana bin Robux girecek. Sinema salonuna geldik. Burası tertemiz ya. Tertemiz, çıkalım buradan. Hadi bakayım, burada kimse yok. Hadi gidelim buradan. Gelin böyle. <laughs> Yatakları falan kontrol ediyor. Oğlum ne kadar inat ettim. Burada kimse yok işte. Gidelim. Allah Allah. Evet, burası da inşallah temizdir. Bu arada bir saniye, bir saniye, bir saniye durun yerinizde. Bir dakika, ebeler dursun bir yerinizde. Tamı tamına bir dakikanız var, şu anda başladı. Bir dakika içinde bir kişi bulamazsanız bin Robux kazanamayacaksınız, haberiniz olsun. O yüzden shift tuşuna birazcık basın ve hızlı hızlı etrafta birilerini ayırın. Aynı zamanda unutmayın şunu, ayrılmanız yasak. Şu anda McDonald's, Burger King gibi bir yere geldiler. Yemek yemeyin oğlum, karnınız toktur, toktur zaten. Şu an birini bulmanız lazım. Koşun, koşturun, çok hızlı olmanız lazım. O kadar kötü bir yer seçmişsiniz ki yani burada hiç kimse yok gibi geliyor bana. Ya da saklanan kişiler çok iyi saklandı. Tebrik ediyorum. Hemen arabanın arkasına binmem lazım. Bir saniye, bir saniye beni almanız lazım. Bir saniye. Tamam, devam edebiliriz şu anda. Evet arkadaşlar, saklanan kişilere söylüyorum. Şu anda Brookhaven'ın en arka kısımlarına doğru gidiyoruz yani. Arabayla hız yapma yerleri var ya, çiftliğin oralardayız. Lütfen birinizi bulamasın. yirmi saniye kaldı, yirmi saniye. Kız hastaneye gidelim diyor. Hastanede birisi vardır derken burada bir tane kırmızı araba bulduk fakat arabanın içi boş. Ben şu anda futbol spikeri gibi hızlı konuşmaktan nefesim bitti.
Son sekiz saniye. sekiz saniye içerisinde şu anda burada birisi çıkarsa, şu anda ah bir saniye. Burada şu anda burada birisini bulabilirse bir sıfır. Durdu. Durdu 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 bak. Durdu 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 dur dur dur. Gelin yanıma, gelin yanıma. Oğlum bir dakika ne diyor? Oğlum bir dakikada bin Robux'u kim nerede veriyor? Gel buraya. Sağımdaki erkek iki yüz Robux, solumdaki kız ise iki yüz Robux kazanmıştı. Ve arkadaşlar onlara bir teklif sunuyorum. Sizlere bir dakika daha vereceğim. Eğer ki kazanırsanız bin Robux kazanacaksınız. Kaybederseniz iki yüz Robux'unuzu alırım. Alırım. Bunu kabul ediyor musunuz? Çabuk söyleyin. Bu arada ben olsam kabul ederdim. Kız hayır dedi. Bakalım erkek ne diyecek? Erkek de hayır dedi. Oğlum siz ne kadar korkaksınız lan. Sizleri bozok aşiretinden kovuyorum ikinizi de ya. Hayır gerek yok ki. Ya abi map'te saklanan on altı kişi var. on altı kişiden bir kişi bulacaksınız, bin Robux alacaksınız. Ama artık geçti. Hayır tamam artık geçti. iki yüz Robux almayı kabul ettiler ve bin Robux almaktan vazgeçtiler arkadaşlar. Şimdi bir sonraki yarışmaya geçiyoruz. Evet, arkamda görmüş olduğunuz kişiler benim Discord'umda yetkili kişiler. Yani Bozok aşiretinde söz sahipleriler. Ve bu sokağı görmüş olduğunuz gibi evlerle donattık arkadaşlar. Sağlı solu bayağı bir ev var. Ve Bozok aşireti bu evlerin içerilerine saklandılar. Buradaki görmüş olduğunuz yetkililer eğer ki iki dakika içerisinde bir kişi bulamazsa tüm yetkileri gidecek. iki dakika içerisinde eğer ki bir kişi bulamazlarsa yetkileri gidecek ve yerlerine başka kişileri koyacağım. Ama eğer ki iki dakika içerisinde bir kişi bulmayı başarırlarsa iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz Robux onlara vereceğim toplamda. sekiz yüz Robux mu alacaklar yoksa yetkilerini kayıp mı edecekler? Ayrılmak yasak bu arada, yine birlikte gezmeniz lazım. üç, iki, bir, yarışma başladı. Evet bakalım nereye gidecekler. Birbirinizi takip etmeniz lazım. Bir saniye geri gel, geri gel. Bekle bekle bekle, gel geri geri gel geri. Herkes bir geri gelsin. Aranızdan kime güveniyorsanız onu şu anda kaptan seçin ve onu takip edin. Yani bence ya Hatake olmalı ya da Naruto olmalı, ikisinden biri. Hatake diyorlar. Hatake, Hatake. Oo Hatake. Şu anda Hatake görmüş olduğunuz şu adam Hatake arkadaşlar. Ve üzerinde şu anda büyük bir baskı var. Eğer ki Hatake bir kişi bulmayı başaramazsa Hatake yüzünden tüm herkesin yetkileri gidecek. Yağmur'un evine girmek yasak. üç, iki, bir şu anda yarışma başladı. Ben de Hatake'yi takip ediyorum. Sen ne yapıyorsun ya? Bu yasak bu arada öyle bir şey. Şu hayır, bu, onu boş verin, onu boş verin. Gerçekten saklanan birini bulmanız lazım. Takip ediyorum ben sizi şu anda. Evet, devam edin. bir dakika kırk dört saniyeniz var. Buradaki evi seçti Hatake. Dağınık evi. Yamuk eve girdik şu anda arkadaşlar. Bir kişi arıyoruz. Bakalım bulabilecekler mi? Hala temiz. Hatake her tarafa bakıyor sağa sola. Bir kişiyi alıp omzunuza almanız gerekiyor. Etrafa iyice bakın bakın. Yetkinizi kaybedebilirsiniz ya da iki yüz Robux kazanabilirsiniz. Son bir dakika yirmi dört saniye. Hatake şu anda hala devam ediyor bakmaya. Ekibi arka tarafta kaldı, bulduk diyorlar. Nerede? Hop, burada zenci bir çocuk var, bir saniye. Tebrik ediyorum sizi, süreyi durdurdum. Aa, bu o kız. iki yüz Robux kazanan kız. Canım gel öpeceğim seni falan filan diyorlar. Şu an çok mutlu oldular. Yetkinizi kaybetmemenizin şerefine bir dans edebilirsiniz bence şu anda.
Hop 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 yavrum, hop yavrum, ballı yumurta, hop yavrum.
Evet, son yarışmamız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bozok aşireti arabalarını yarattı ve ben de buradayım. Arkadaşlar aranızdan ilk benim kırmızı Ferrari'me çarpan kişi tamı tamına iki yüz Robux kazanacak benden ve ondan sonra yarışmayı sonlandıracağız. Şu anda tüm Brookhaven'da beni arıyorlar. Ben de bu arabayı sürmeye çalışıyorum. Sürmesi gerçekten zor. Deli gibi drift atıyor arkadaşlar. Şuna bakın şimdi, harekete bakın. Hoppa.
Yapamadım ya. <laughs> Olmadı. Aa, hayır, burada birisi var. Hayır. Bana çarpmadın bu arada. Bana ba- bana çarptığını düşünmüyorum. Çarpmış gibi gözükmedi yani bende. En azından öyleydi. <laughs> Yani bu arada ka- kamerada çarpmış gibi gözükmüyor. Yani bak oluyor olabilir, bilmiyorum. Tamam ama sıkıştım zaten. Tamam tamam tamam. <laughs> İçeriye giremiyor musun diyecektim. Tamam, son kazanan da Seytan. Seytan toplamda benden ne kadar? altı yüz Robux alacak. Oo. Evet, böylelikle bir yarışmanın daha sonuna geldik bozok aşireti. Eğer ki daha fazla Roblox videosu istiyorsanız alt taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanalıma abone olarak sizler de bozok aşiretine katılabilirsiniz. Ve son olarak bu video sizlerden artı beş bin like bekliyorum bozok aşireti. Alt taraftan bir saniye videoyu beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.